Dört rekatlı bir namazın dördüncü rekatına yetişen biri namazını nasıl tamamlar? Bir kimse dört rekatlı namazlardan birinin dördüncü rekatında imama ayakta ya da rükûya yetişerek uysa, imam ile teşehhüde, tahiyyata oturur ve imam soluna Esselamu deyince hemen kalkar. Sübhaneke, Eûdü Besmele, Fatiha ve bir miktar Kur'an okur. Rükû ve secdelerden sonra oturur. Yalnız tahiyyatı okur ve ayağa kalkar. Besmele ile Fatiha'yı ve bir miktar daha Kur'an ayetlerini okur. Sonra rükû ve secdelere varır, oturmaksızın kalkar. Yalnız Besmele ve Fatiha ile bir rekat daha kılarak son oturuşu yapar. Tahiyyatı, salavatları ve duaları okuyup selam vererek namazını tamamlar. Yanılma secdesi gerekmez.